Cuma namazı denilen toplanma günü sadece erkekler için mi? Öncelikle yine belirtmek gerekir ki, Kur'an'da ritüel bir namazdan bahsedilmez. Aksine, Kur'an'ı takip etmek, onun izinden gitmek, çalışmak ve öğrenmek Allah tarafından emredilmiştir. Ve müminin yerine getirmesi gereken bir görev daha vardır, bu görev cemaatte ifa edilir. Burada kastedilen, Cuma, toplanma günüdür ve bu, Cuma suresinin 9. ayetinde açıkça belirtilmiştir. Ey iman etmiş kimseler, nida edildiğiniz, çağrıldığınız zaman salat için toplanma günü, öyle ki yürüyün, hareketlenin Allah'ı zikrine doğru ve bırakın alışverişi, işte bunlarsınız, hayırlıdır sizlere, eğer olduysanız bilenler. Dikkatle dinleyenler anlar ki, Allah burada, ey iman edenler hitabıyla sadece erkekleri değil, tüm müminleri, yani hem erkekleri hem de kadınları, kastetmektedir. Ancak bugün kadınlar, bu tür toplu salatlardan dışlanmaktadır. Ayrıca, Cuma günü kutsal olarak süslenmiş olsa da, ayetlerde Cuma kelimesi geçmez, sadece toplanma günü ifadesi kullanılır. Bu da gösteriyor ki, müminler haftanın belirli bir gününde, toplumun uygun gördüğü bir vakitte, sabah ve akşam salatlarından ayrı olarak, gündüz vakti bir araya gelirler. Bu toplanmada kadın ve erkek birlikte bulunmalıdır. Çünkü Allah'ın hitabı tüm müminleredir. Selametle.